Türkiye ile Afrika arasında yapılmak istenen çok güzel bir organizasyon. Ee, emeği geçen herkese şimdiden ben e, teşekkür ediyorum. Ziyaretçi sayısı gayet makul bir durumda.
Bu fuar bizim için çok güzel oldu. Hareketli geçiyor şu anda. Ee, yani şu an için memnunuz.
Gayet verimli geçti. E, dostlarımızla beraber, müşterilerimizle beraber iş bağlantılarımızı hem geliştiriyoruz hem de yeni bağlantılar e, kurmaya çalışıyoruz. E, organizasyon eksiksizdi, kusursuzdu. Bir sonraki Gana ve Fildişi'ne de katılmak üzere e, onayımızı vereceğiz. Teşekkür ediyoruz.